Bazı liderler koltukta otururken yükselir. Bazıları ise koltuktan kalktıkça büyür. Uruguay'ın eski devlet başkanı Jose Mujica işte tam da bu ikinci türden. Devleti yöneten ama devlet ciddiyetinden çok insan sıcaklığı taşıyan, saraylarda değil bir kulübede yaşayan, zenginlikten değil sade bir bardak mate çayından güç alan bir adam. Bugün size dünyanın en fakir devlet başkanı denen ama aslında dünyanın en zengin kalplerinden birine sahip olan bu sıra dışı liderin hikayesini anlatacağım. Bu arada daha yeni başladık. Böyle hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa Mujica gelip kendi elleriyle mütevazı bir hatırlatma yapabilir. Şaka tabii. Ama abone olursanız güzel olur. Jose Mujica'nın hayatı bir romanın ilk sayfasından son sayfasına kadar mücadele, inat, direnç ve insanlık kelimeleriyle dolu. 1935 yılında Montevideo'da mütevazı bir ailede doğuyor. Genç yaşta politik mücadeleye katılıyor, yoksulların sesi olmak istiyor. Ancak bu yol öyle kolay değil. Diktatörlük yıllarında tam 14 yıl hapiste kalıyor. Üstelik bunların büyük bölümü tek başına hücrede, karanlıkta. Ama her şeye rağmen içinden çıkan ses hep aynı. İnsan umut ettiği sürece yenilmez. Serbest kaldığında kırgın bir adam olmuyor. Aksine yumuşamış ama güçlenmiş bir kişilikle ülkesine dönüyor. Beni karanlıkta yıllarca tutanlara kızmıyorum çünkü ben özgürlüğü karanlıkta öğrendim demesi bile başlı başına ders niteliğinde. Uruguay'da politikaya geri dönüyor, halkın sevgisini kazanıyor derken 2010 yılında ülkenin devlet başkanı seçiliyor. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? O koltuğa oturmasına rağmen koltuk onu değiştirmiyor. O koltuğu kendi değerleriyle değiştiriyor. Mujica başkan olduktan sonra maaşının yaklaşık %90'ını bağışlıyor. Lüks başkanlık sarayında yaşamak yerine şehir dışında köpeği Manuela ile birlikte küçük mütevazı bir çiftlik evinde kalmaya devam ediyor. Kapısında özel korumalar yok, duvarlar yok, statü yok. Sadece bir insan ve onun hırsızlıktan çok kelebeklerin uğradığı küçük bir bahçe. Bu arada varsa bir yorumun, düşüncen ya da ben de böyle bir lider isterdim diyorsan yorumlara yaz. Bir bakmışsın aşağıda güzel bir sohbet dönüyor. Devam edelim. Mujica'nın devlet yönetimi anlayışı da en az yaşam tarzı kadar farklı. Ona göre bir ülkenin gerçek gücü devasa binalarla değil, insanların yüzündeki gülümsemeyle ölçülür. Zenginlik daha fazla şeye sahip olmak değil, daha az şeye ihtiyaç duymaktır diyerek tüm dünyaya minimalizmin en politik halini anlatıyor. Ve düşünün, yani bu adam dünyanın en çok tüketen liderlerinden değil, dünyanın en az tüketen liderlerinden biri. Örneğin başkanlık arabası olarak 1987 model bir Vosvos kullanıyor.
Dünya liderleri toplantıya zırhlı araçlarla giderken o parkta boş yer arayan bir vatandaş gibi davranıyor. Hatta bir keresinde söylediği şu söz efsaneleşti: "Yeni arabaya ihtiyacım yok ki, eski araba beni hala bir yere götürüyor." İşte tam da bu sade tavrı onu dünyanın en fakir başkanı yaptı. Ama o hep şöyle cevap verdi: "Ben fakir değilim. Benim yaşam tarzım fakirliğin değil, özgürlüğün tanımıdır." Bu cümleyi bir düşünün. Biz bazen sahip olduklarımızın kölesiyiz. O ise sahip olmadıklarının özgürlüğünde yaşıyor. Bu arada hikayenin bu kısmına kadar geldiysen demek ki gerçekten ilgini çekiyor. O zaman usulca bir hatırlatma bırakayım. Abone olursan beni mutlu edersin. Olmazsan da canın sağ olsun ama ben yine umut ederim. Mujica görev süresi boyunca ülkesini sakin bir bilgelikle yönetti. Tartışmalı kararları da oldu, tartışmasız sevildiği anları da. Ama herkesin ortaklaştığı bir şey var. Siyasetin kirli ve hırslı dünyasında bir tür temiz hava gibiydi. Onu özel yapan şey politik gücü değil, karakter gücüydü. Görev süresi bittikten sonra bile aynı yaşamına devam etti. Saraya dönmedi, ünvanlarını ön plana çıkarmadı, kürsülerden konuşmadı, şov yapmadı. Tarlasında domates yetiştirmeye, komşularıyla sohbet etmeye, köpeğiyle dolaşmaya devam etti. Bir keresinde kendisine "Neden daha zengin bir hayat yaşamıyorsunuz?" diye sorulduğunda şöyle dedi: "Zamanımı özgürce yaşamak, satın alabileceğim her şeyden daha değerli." İşte bu nedenle dünya basını onu fakir başkan diye tanımlasa da aslında o zamanı zengin yaşayan adamdı. Bu arada videoyu beğendiysen bir beğeni tuşuna dokun. Dokunmazsan üzücü olur ama ben yine de çiftlikteki gibi pozitif kalmaya çalışırım, söz. Jose Mujica'nın hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Zenginlik gösterişte değil, kalbin taşıyabildiği kadar iyilikte. Güç koltukta değil, koltuğa rağmen aynı kalabilmekte. Ve gerçek liderlik insanlara hükmetmek değil, insanlara ilham verebilmektir. Bugün dünyada pek çok lider konuşuyor ama çok azı gerçekten dinleniyor. Mujica ise sessiz bir bilgelikle kendi halinde bir çiftlikten dünyaya en yüksek sesle şunu söylüyor: Sadelik özgürlüktür. Eğer böyle anlamlı hayat hikayelerini merak ediyorsan işte tam burası doğru kanal. Abone ol, yorum yaz, bu hikayeyi başkalarına da anlat. Belki bir yerlerde birinin kalbine ilham olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal ve sade kal.